Hepinize selam arkadaşlar. Toca Wary kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biraz hastayım yani, o yüzden sesim böyle çıkıyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Dün bildiğiniz gibi sizlerle sahur vlog çekmiştik. Ama ben orucumu açtıktan sonra odama geldiğimde odam bu şekilde görüyorsunuz. Odam şu an aşırı dağınık. Masamın ay yeri dökülmüş. Her şey işte şu an çok dağınık arkadaşlar. O yüzden bugün sizlerle oda toplama kararı aldım. Bugün sizlerle oda toplayacağız. İlk önce ben süpürgelerimi alıp geliyorum. Evet, eşyalarımı aldım geldim. Şöyle eşyalarımı kenara koymak istiyorum. Koyamıyorum. Evet. Şimdi ilk önce her şeyimi şuraya koyacağım. Masadaki. Şöyle. Bu setliydi biliyorsunuz. Cüzdanım. Tamam. Bunları yatağın üstüne koyayım. Kameraları. Kamerayı tutayım. De. Kedişimin kedi mamaları. Şöyle kenara koyalım. Şöyle kalsın kenara. Buraya bir tane daha kalem düşmüş. Bunu koydum. Bunu da indirdim. Tamam. Şimdilik bir temizleyeyim şurayı. Tamam. Bence yeterince temizlendiğini düşünüyorum masamın. Masamı hafiften düzüyorum.
Kameralarımı koydum buna. Ben bunu pek koyamam. Buraya koyayım. Gitmedim ama işi. Tamam. Masam oldu. Şu yeri tamam. Bardağı götürürken götüreceğiz şunları. Şimdi şuraya geldik. Bura en zor yer zaten. Allah. Şuraya da bir şey dökmüşüz. Evet, sildim. Şimdi geliyorum dolabımıza. Her şeyi boşaltıyorum. Ben boşaltıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dolabımın her yerini boşalttım şu anda. Yine elime bunu alıyorum. Çok güzel. Tamam. Düzüp geldim. Düzüp geliyorum. Evet arkadaşlar. Düzdüm. Geldim. Dolabımın hemen dışını sileyim. Tamam, zaten çok bir şey yoktu dolabımda. Şimdi sırada şu duvar var sadece. Onu da iyice çıkaracağız şimdi. Bitti bence arkadaşlar. Hiç falan da kalmadı. Çantamızı şuraya koyuyoruz. Yatağımı topladım. Şu, şu eşyaları hemen götürüp geliyorum. Ve götürdüm. Geldim arkadaşlar. Odamın son hali.
Çok güzel oldu bence. Yani düzenli oldu. Şimdi üstümü giyinip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi telefonumu alıp kameramı alıp çıkacağım. Evet, elime aldım ama elime almasam mı? Ya da sarı bir şey giyip bunu mu alsam? Bilemedim. Bir dakika. Bence de sarı bir şey giyip elime bunu alayım. Daha mantıklı. Eğer sarı bir şey alacaksam sarı kameramı alacağım. Açalım. Telefon, kamera ve başka bir de şöyle küçük kalem alayım. Bir de defter. Belki bir şeyleri not etmek zorunda falan kalırım. Şimdi ben hazırım arkadaşlar. Böyle dışarıya çıkacağım. Şimdi size kocaman öpüyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Toca Wary kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.